Taraftarlara vermek istediğiniz mesaj var mı?
Ya ben klişe konuşmak istemiyorum. Klişelerden uzak kalmaya çalışıyorum. En özellikle dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi bu. Taraftarın tepki göstermesini istiyorum. Yani tepki gösterecekse de stadyumda göstersin. Bana gösterecekse stadyumda göstersin. Yönetime gösterecekse stadyumda göstersin. Stadyumda göstersin. Biz elimizden geldiğince işte 19 transfer, evet belki irili ufaklı birçok transfer yaptık. Elimizden geldiğince en iyisini yapmaya çalıştık. Ama şunu net bir şekilde söylüyorum, tekrar altını çizerek. İstediğimiz oyuncuları aldık. Bu takımda kendisini kanıtlamak isteyen oyuncuları aldık. Burayı pazarlık konusu olarak, para konusunda pazarlık yaptık. Ama motivasyon ve Adanaspor'la ilgili herhangi bir tereddütü olan hiçbir oyuncuyu Adanaspor'a katmadık. O yüzden bu doğrultuda taraftardan beklentim şu benim. Bizim bu emeklerimizi görsünler, gelsinler. Bu başarı da olabilir, getirebilir. Başarısızlık da getirebilir ama her şeyle beraber olmamız gerektiğine inanıyorum. Beraber, önemli olan şey beraber olmak. Bu benim beklentim, beraber olalım yani.
Transferde özellikle genç ve birincilik tecrübesi olmayan oyuncular aldınız genellikle. Bu konuda çok eleştiri var.
Yo, eleştiri değil yani ben bunu eleştiri olarak tabii ki de eleştiri, evet anlıyorum ama bazen altın doldurulduğu zaman ben bu eleştirilere katılıyorum. Hatta bazen diyorum ki kendi kendime, evet doğru bir noktaya parmak basıyor. Bunu değiştirmem gerekiyor çünkü kendi özelimde konuşuyorum ya da değiştirmemiz için tavsiyede bulunuyorum gerekli kişilere. Fakat özellikle alt ligden gelen oyuncular için ben buna çok üzüldüm. Yani Adanaspor'a imza atmadan önce bu tepki gösterirsiniz ama Adanaspor'a imza attıktan sonra tepki gösteren insanların Adanasporluğunun tartışılabileceğine inanıyorum. Çünkü bu artık bu oyuncular hepimizin oyuncuları. Bu kardeşlerimizin aileleri var, kendilerinin bir inançları. Bu adamları motive etmek yerine demoralize etmenin yersiz bir şey oldu. Artık bu şey işin dönüşü yok. Biz tepki gösterdiğimiz zaman bu oyunculara tamam ya biz tepki gördük, bu oyuncuları yollayalım biz çünkü bu oyuncular inanmıyoruz demeyeceğiz. Bu oyunculara inandığımız için zaten getirdik. Tepki gösterilmesini yanlış karşılıyorum. Şu anda Adanaspor hatta yanlış bilmiyorsam PTT 1. Lig'de zorunluluk dışında, yani transfer yasağı olmadan yaş ortalamasını en düşük tutan ikinci takım. Bunun birincisi Sport Capital şirketinin satın aldığı Göztepe Kulübü. Onlar bizden daha genç, bilerek ve isteyerek daha genç bir kulüp kurdular. Sport Capital olması lazım, yanlış olmasın. Bizim 23.5, onların 22.9 olması lazım. Ama diğer bir işte Malatya, birkaç kulüp daha, Gençler Birliği. Gençler Birliği de bizden daha genç ama onlar işte dediğim gibi biraz da zorunluluktan dolayı oluyor.
Bunu bile isteye yaptık. Ben bu işin başarı getirebileceğine inanıyorum. Çünkü futbol işte bankadaki parayla oynanmıyor. Futbol istekle, inançla, azimle, hedefle oynanıyor. Buradaki futbolcuların hepsinin, tekrar altını çizerek söylüyorum, hedefleri var. Biz burada iyi bir mixture yaptık. Yani iyi bir karışım yaptık. İşte Süper Lig'den de gelen oyuncular oldu. Burak Çamoğlu, işte kalecimiz Ahmet. Alt ligden hep şampiyonluğa oynamış takımlarda bulunan Hasan Hüseyin de geldi. Alt ligde şampiyon olmuş işte Hakkı da aramıza katıldı. Çok her ne kadar zaman almamış olmasa da biz ona inanıyorduk. O yüzden aldık. Bu arada sakatlıktan dolayı oynayamadı çok fazla. O tercihden dolayı değil, onu da söyleyeyim. Biraz bazen kırıcı ve gaddar olabiliyoruz o konularda taraftarlar olarak. Ben de bazen yapıyorum. Şu anda söyleyebileceğim bunlar. Başka bir eklemek istediğim, yani eklemek istediğim aslında çok fazla şey var.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Biz de doluyoruz zaman zaman. Bize karşı kırıcı olsunlar, bana karşı kırıcı olsunlar. Ben kızıyorum, Twitter'dan yazıyorum bazen. Instagram'dan yazıyorum bazen. Artık onları da bıraktık gerçi ama bana yani bir şey olsa ben bütün sorumluluğu kabul ediyorum ama futbolcularımıza inansınlar. Ben bir tepki olsa ben istiyorum. Çünkü buraya hiç kimse elini kolunu sallaya sallaya gelmedi. Bizim tercihimiz dolayısıyla geldi buraya. O yüzden tepkiyi bize göstersinler, futbolcuları sahiplensinler. Bir şey olacaksa da yani.